Dur şimdi. Okey, tamam. Aynen. Hiç olmaz. Okey. Selam. Okey. Deneme yayını. Zaten yazdım. Yayın ileriden mi gidiyor geriden mi onu kontrol edeceğim arkadaşlar şu anda. Bir 5 dakikalık bir şey olur büyük ihtimalle. De güncelleme gelmiş Pet Simulator 99'da. Bu arada noob falan demeyin. 3 gün önce başladım. <laughs> 3 gün önce oynamaya başladım açık konuşmam gerekirse. Bence iyi de ilerlediğimi düşünüyorum. Okey, yayın çok iyi geliyor. Tamam ya, şükür. Şükür adam gibi yayınlar yapacağım. Allah'ım o şükür ya. Çok uğraştırdı. Bu arada sesim geliyorsa arkadan ikinci. Yayını izliyorum arkadan. Neymiş? Aşağı petlerimi de göstereyim hatta size. Şöyle petler. Şöyle eşyalardan da şeye basayım ya. Coins falan. Niye işe yaradığını bilmiyorum ama basayım. Bir işe yarıyor büyük ihtimalle. Aa, selam. Selam, tamam. Daha yeni gördüm. O kim lan? Hani neylerim var göstereyim.
Şöyle koyabileyim. Bir şey vermelisin. Ya hayır. Hayır arkadaşım, niye vereyim? Niye vereyim? Yani benim buradan çıkarım ne? Aa, Kayra gelmiş. Aa, güzel, tamam. Okeydir. Okey ya. Tamam, yayın çok iyi geliyor. Okey. Ses çok iyi. Neyse. Bitti. Şükür ya Rabbim. Arkadaşlar tamam, ben de artık kapatayım dedim yayını. Birazdan ana bir yayın açarım. Oradan <clears throat> mesela bir yarım saat, bir saat falan oradan oynarız. Bu deneme yayınıydı, dediğim gibi çalıştı. Neyse. Hadi güle güle diyeyim ben. Birazdan açarım. Yerinizden ayrılmayın. Hadi. Bay bay.